9. Yüzyılın büyük İngiliz ressamlarından William Holman Hunt'ın bir bahçeyi tasvir eden bir tablosu Londra Kraliyet Akademisi'de sergileniyordu. Hunt'ın Kainat Işığı adını verdiği bu tabloda geceleyin elinde bir fenerle bahçede duran filozof kılıklı bir adam görülüyordu. Adam serbest kalan eliyle bir kapıyı vuruyor ve içeriden bir cevap bekler gibi görünüyordu. Tabloyu tetkik eden bir sanat eleştirmeni Hunt'a dönerek, "Güzel bir tablo doğrusu ama manasını bir türlü kavrayamadım" dedi. "Adamın vurduğu kapı hiç açılmayacak mı? Ona kapı kolu takmasını unutmuşsunuz da." Hunt gülümsedi ve ekledi. "Adam alelade bir kapıya vurmuyor ki. Bu kapı insan kalbini simgeliyor. Ancak içeriden açılabildiği için dışında kola ihtiyacı yoktur."